Evet arkadaşlar, yeni bir videoya.
Selamünaleyküm.
Merhabalar, merhabalar. Böyle bir heyecan içimde şey var şu an. Confirm. Ay oynama ne oldu? Kasıyor.
Gaza geldim ben.
Orijinal değil. Confirm. Ay kasıyor, bir şeyler oluyor önüme. Heh.
dört, üç, anam ne oldu lan?
Tam düzeldi.
dokuz.
Arkadaşlar Heavy Metal Machines H M M'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Böyle videoya sesli yüksek heyecanla girince videolar çok fazla izleniyormuş.
Aa.
Ah! <laughs>
<laughs>
Dedik ve e, şu anda videodayız. Heavy Metal Machines'in ilk bölümünü zaten karta falan eklerim. Videonun sonundaki kısma da eklerim. İsterseniz açıklama bölümüne de eklerim. Orada böyle daha bir detaylı oyunu anlatarak oynuyorum. Bugün yardırıyorum. Kısa bir tanım yapacağım. Arabalarla beraber yapılmış değişik bir mob oyunu. Olay ortadaki topu karşı takımın kalesine belirtilen yolda götürmek. dört ve dört oynanan bir oyun. Support'u var, hasar vereni var, topu ta- taşıyıp tanklayan var gibi metası, skill'leri olan bir oyun. Bir yandan birbirlerinizi birbirimizi parçalıyoruz, patlatıyoruz. Bir yandan da top savaşı veriyoruz. Bu kadar basit. Aslında o kadar zor bir oyun değil yani anlayacağınız. İlk bölümünü sevmiştin zaten. yetmiş seksen bin falan izlenmişti diye hatırlıyorum. yetmiş bin falan diye hatırlıyordum en son. Ee, yine oyunu indirmek isterseniz açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Ee, ücretsiz bir şekilde Steam'den indirip siz de oynayıp test edebilirsiniz oyunu.
Item almayı unutmayın.
Item neydi alıyorduk?
Vuu tut tut. Ay.
Ha, sol üst. Hadi bakayım, aldım.
Ben bilmiyorum bilgilerini ama.
Hadi vın vın vın. Vın vın.
Ulan niye alamadım?
Bas gaza atayım, bas gaza.
Ay.
Aa.
<laughs> Bayağı iyiyiz he.
Allah! Allah!
Dur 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 dur.
Aldık mı la bombayı?
Galiba topu ben aldım.
Helal lan sana.
Aa Faik sür lan.
Helalim var be.
Dur dur biraz yaptıracağım.
Gel bir, gel bir yakayım mı? Gel bir götten de yedir. Ay pardon. Ben niye bu kadar yavaş gidiyorum ya?
Ee.
Ay yanıyorum.
Tık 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 tık.
Oğlum sen benimle V S mi atıyorsun lan? <laughs> Gel lan buraya. Ege görüyor musun bunu bak? Baba baba baba. Lan oğlum.
Vurayım lan.
Yanıyorum, yanıyorum.
Faik ölme Faik.
Gel buraya gel.
Gel Faik.
Oha ne ne?
Ha top düştü. Çal.
Ne diyor?
Aldım.
Oğlum manyak lan bu.
Ağzına.
Ege bizimkiler eksik kaldı kanka. Bas bas bas.
Biliyoruz.
Eee, aa yaktım götü.
Hey ya bu. O hareketlere bak.
Helal be.
İşte takım oyunu dediğimiz. <laughs> O neymiş lan? Aa Halloween Halloween balkabağı götürüyorsun lan Five. Değil mi? Halloween geçeli çok oldu lan.
He?
Arkadaşlar bir de şunu söylemek istiyorum. Bakayım bir şey alabiliyor muyum? Alabiliyoruz.
Param yok benim.
Ha bak gelmiş para. Benim W mu?
E, bu arada item olayı şey, e, yani olan skill'lerinizi upgrade yapıyorsunuz.
Bir şey yok.
İşte bilmem ne özellikleri falan açılıyor.
Bir de arabaya mı karakteri mi upgrade'leme bir şey var en altta.
Aslında ya şey çok güzel oluyor ya. Bence e, şeyle oynanması çok güzel oyunun. Ya oynana, oynanabilir diye düşünüyorum.
Aha ip attım ona, ona ip attım.
Bu controller'la, e, gamepad'le daha güzel olur diye düşünüyorum bu oyun. Bir de hakimiyeti çok zor ya oyunun. Ege geliyorlar, karşına çıkacaklar.
Yola
Dodge bir. Allah onu dodge'layamadım.
Ege abi yola trap koyuyorum.
Beni kovalıyorlar tık tık.
Oo, şu var ya, yakalasa kötü olurdu.
Tuttum onu, onu tuttum, tuttum.
Tamam dur, atı, atı verdim.
Çekiyorum, arkaya çekiyorum.
Hecarim geliyor. <laughs>
<laughs>
Oha!
Bırakın lan.
Ege abi sür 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 sür.
Vurdu ya.
Bitti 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 Ege bitti Ege bitti. Ege bitti oğlum Ege.
Bitir hoca.
<laughs>
Ja.
<clears throat> Bir de oyun yeni olduğu için herkes de böyle çatır çutur oynayamıyor yani. Böyle takım oyunu çok önemli şu an. Bu oyunda özellikle.
Güzel oyun.
Yalnız şu buldozer çok güçlü Neco var ya bence.
Duvara sıkıştıran değil mi?
Ege abi benim karakterim daha güçlü.
Rampage onun ismi.
Aa, az önce yandan bir geldi hayvan.
<clears throat> Çok O P.
Ben onu tuttum biraz önce kafasından geri geri çektim onu.
Burada yeşilde tutarsanız bu arada bu hızlanma şeyini daha hızlı kalkıyorsunuz.
Tuttum zinciri.
Kırmızı da geri atıyor. Bak bana olduğu gibi. <laughs> Ben örnek gösterdim onu.
Ha adamlar aldı. Vur vur şuna vur.
Çekiyorum, çekiyorum onu, çekiyorum. Trap koydum önüne, bastı. Temiz.
Öldü öldü öldü. Oo! At lan.
Alın topu alın.
Lan aldım bastım boşluğa.
Aldı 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 tamam tamam sür.
Heh, tamam.
Çırp at.
Beni.
Tık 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 tık. Nereye gidiyorsun? Kısa yol varmış.
Karşından geliyor Fatih.
Üstünden atlarım onu.
Bir tane daha var, hatta iki üç kişi. Üçü de karşından gelecek. Tam karşından geliyorlar.
At kardeş, koştur beni.
Yürü.
Kardeş geliyor.
Yola trap koyuyorum.
Geliyorum at kardeş geliyor.
Of, içinden geçeceğim.
At kardeş geliyor at kardeş.
Şuna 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 vursana bir tane daha sen.
Kanka dur, skillim yok.
Tanker ölecek tanker.
Hop üstünden atladım. Budun. At kardeşim.
Of.
Lan topu salmışım.
At, top mu düştü? Ne oldu?
Anam bonfight.
Savaşı.
Lan oğlum alamadık lan.
Adamlar aldı lan lan vur lan şuna.
Tamam ben slow attım ona, slow attım.
Vur şuna vur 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 ne var ne vur ne.
Çektim onu, çektim onu. Ege abi çekiyorum. Çektim onu, tut kafasından zincirle.
Oo.
Nerede o? Nerede o? Attım ipi.
Ulan.
Tamam.
Lan öldüm lan. Lan oğlum lan arkadan geldi ya. Ultiyi çok kötü attım bu arada.
Oğlum canı doldu bu adamın ya ve ben ölmek
Ege abi tuttum onu.
Ultide
Tuttum onu.
üzereyim.
Tuttum onu.
verdiğiniz hasarla vesaire arkadaşlar şey oluyor. Doluyor yani, charge'lanıyor mesela. R on bir diyor. Sol tarafta skill'leri görebilirsiniz. Eee. İyi lan, iyi maç uzadı ya. Rekabet falan görüyoruz.
Bu arkadaş beni çiziyor.
Hadi bakayım.
Trap.
Hadi bakayım.
Çok güzel.
Baba aldı topu. Selamünaleyküm Türkiye'm. Vortex.
Adamlar beni kovalıyor.
Ne şu arkaya.
Gelebilirsen verebilirim sana topu.
Adam var kanka ya. Vurma lan.
Oha!
Ay bak o tanker bela değil mi?
Sorma sorma. Supportum nerede benim? Koştum.
Geldi burada.
<clears throat>
Gel gel gel.
Lan öldüm lan Çağlar, ölüyorum lan.
Ölmezsiniz. Dur dur.
Bak önüne geçtim, adam beni vurdu duvara Neco.
Ege iyi yaptın da.
Geliyorum geliyorum az daha geliyorum.
Ölüyorum.
O tankeri tuttum, tankeri tuttum, tankeri tuttum.
Geldim.
Canım çok az.
Tut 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 tut.
Bekle coşturacağım seni şimdi.
Son golü atacak mı?
He.
Lan oğlum.
Tuttum onu, tuttum onları.
Lan oğlum. Gol değil mi lan? Ha, top nerede? <laughs> Çağlar'a bak, yanlıyor Çağlar. <clears throat> Awesome. Awesome. Bu arada takımımızı da kurduk. Efsaneyiz.
Hadi bakayım turnuvalara hazırız.
Çaktırma ha. Şimdi <laughs> hazırız. Ne bu? Crowd control hocam, elli yedi saniye dikkatinizi çekerim.
Bomba, bombacı mülayim Faik.
Bu arada oyuna şeyler gelmiş. Günlük görevler mesela. İşte şunu gün hem giriş ödülleri yapıyor yedi günlük. Sonda böyle büyük bir ödül veriyor. Bir de görevler vesaire var ayrıyetten. Tabii biz böyle firmayla bağlantılı olduğumuz için skinlerimiz, karakterlerimiz açık arkadaşlar. O yüzden kafamız rahat. Önceki videoda bizimkilerde yoktu bir şeyler de onları da çarları fullledik işte.
Ama honor versenize ya.
Nereden veriliyor lan onlar?
Şaka yaptım.
<laughs>
Damage.
Lan verilse iyi olabilirmiş bak.
Dur, damage nerede?
Damage. Ya çok da ben vurmuşum ha.
O nasıl en çok sen vurmuşsun? Oha, karşıdaki benim karakter vurmuş.
Ha sen vurmuşsun.
En çok şeyi sen yapmışsın, repair'i.
Ha, sen de vurmuşsun.
Adamların support'u yoktu işte.
Aynen.
Bomb en fazla ben yok, five taşımış. Kontrol bende kur. Bu ne ne bok mu oluyor kontrol bilmiyorum. Metal ne? Bak mesela bunları çöz bilmiyoruz.
Hmm.
Bomb position, upgrades.
Metal şey mi acaba kazandığımız para sol üstteki?
Ha olabilir, mantıklı mantıklı. Return the menu.
Return to my man.
Arkadaşlar birazcık da size şuradan bahsedeyim. Nerede? Aa bak, görev yaptım diye geldi buraya.
O iki tane görev birden yaptım. Bir de support'la maç kazan diyor iki yüz şey için. Ee, şuradan şunları göstereyim. Makineler bunlar arkadaşlar. Makineler. Ee, işte hasarcısından tankına, support'una e, şeklinde üç sınıfa ayrılıyor. Genellikle iki tane hasar alınıyor. Bir support, bir tank e, olarak gidiliyor. Tank dediğime bakmayın. Mesela transporter olarak Ege'nin aldığı araç vardı, şu Black Lotus. Bu araç kırılgan ama oyundaki en hızlı araba mesela. Hani saldırı veyahut da e, defans skill'i yok. Hep böyle kaçma skill'leri var Ege, değil mi onun mesela? Sen oynadın daha demin. Hani bir hasar verdiği falan yok. Sadece yardırıyor. Formula bir aracı. Ekstra bir özelliği yok yani. Burada hayvan gibi kostümler vesaire de var. Bu şekilde. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Ee, Heavy Metal Machines'e devamını gelmesini istiyorsanız e, yorumlarda belirtip videoyu da beğenebilirsiniz. Ee, şu anlık sadece e, oyun modları olarak custom match var. Renkler e, daha gelmeyecek. Yani coming soon diyor. Herhalde şu anda sezon falan sıfırlandı. Ee, dediğim gibi açıklamadan da oyunu indirebilirsiniz. Steam'de ücretsiz diyorum efendim. Herkese çok teşekkürler. Bugünlük bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.